Merhabalar, bu hafta Max Planck Enstitüsü'nden Dr Tuğçe Aktaş'la konuşacağız.
Zıplayan genler kendi kopyalarını yapıp bir bölgeden diğerine zıplayabiliyorlar ve fare genomunda %40, insan genomunda da %50'ye yakın transpozon var.
Öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
2007 ODTÜ Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünden mezun olduktan sonra doktora çalışmalarımı yapmak için Avrupa Moleküler Biyoloji Laboratuvarları'nın Heidelberg'deki ana üssüne, EMBL Heidelberg'e geçtim. Orada 5 sene boyunca kaldım. 4 senede doktoramı tamamladım. Bir sene daha çalıştığım projeleri tamamlamak için uzattım doktora sonrası araştırmacı olarak. Onun üzerine yine doktora sonrası araştırmalarına devam etmek üzere Max Planck Enstitüsü Moleküler İmmünoloji ve Epigenetik alanında Freiburg'daki enstitüye katıldım. Ve orada da 6 sene boyunca doktora sonrası araştırmalarıma devam ettim. Bu arada Max Planck Cemiyeti'nin yapmış olduğu senede bir olan genel grup liderleri çağrısı başvurusu yaptım. Bu her sene olan bir sempozyum şeklinde gerçekleşen ve senede 5 ya da 6 kişinin alındığı bir program ve bu programda büyük bir şansla pozisyon aldım. Bu 5 kişi arasına girdim ve bu pozisyonu aldıktan sonra Berlin'deki Max Planck Enstitüsü Moleküler Genetik birimini seçtim. Kendi seçimimle bu enstitüye geldim. 2018 yılı Aralık ayından itibaren de burada Berlin'de Moleküler Genetik Enstitüsü'nde kendi bağımsız araştırma grubuma liderlik yapıyorum.
Ellerin genetik yapısı üzerine çalıştınız. Burada çok farklı araştırmalar yaptınız. Biraz bunlardan söz eder misiniz?
EMBL'de François Spitz'in labına kabul aldım. François aslında geleneksel olarak el gelişimi üzerine çalışan bir fare genetikçisi ve çok uzun yıllardır bu alanda isim yapmış birisiydi. Bana bir proje sundu. Dedi ki bu el gelişimi üzerine insanlarda bulunan bir hastalık var. İşte buna yarık el, ayak, parmak hastalığı deniyor. Bu hastalarda el ve ayaklardaki orta parmaklar yok. Bir yarık şeklinde görünüyor eller. Aslında onun dışında da çok ciddi bir sorun yaşamıyorlar. Ve insanda bu hastalık 6 farklı gen bölgesinden oluşan mutasyonlar sonucunda gözlemleniyor. François bana dedi ki bunun tip 3, yani 3 numaralı mutasyonu insan kromozomundaki bölgesi evrimsel olarak tamamen korunmuş başka bir fare kromozomunda da var. Ve daha da ilginci farede de bu rahatsızlık var ve o kromozomdaki bir mutasyon yüzünden farede bu rahatsızlık var dedi. Biz bunu çözelim dedi. Fareyle insanda niye aynı rahatsızlığı görüyoruz? Bu mutasyonların moleküler mekanizması nedir? Farede çalışarak insan hastalığına dair bir şey öğrenebilir miyiz diye söyledi. Ve benim doktora projem bu oldu. Ve ben çok daha erken zamanlardan işte evrimsel kıyaslamalı, moleküler evrimsel kıyaslamalı, korunmuş bölgelerin nasıl gen ifadesinin regülasyonu üzerinde insan fare benzerlikleri ve farklılıklar üzerine çalışmaya başladım.
Peki bu çalışmanızda neler elde ettiniz? Yani insan ve fare kıyaslamasında insanlarda ne oluyor, farelerde ne oluyor ve neden oluyor bu mutasyon?
Evet, şöyle insanda bu mutasyonun sebebi o gen bölgesi kendinden bir kopya daha yapıp yanına yapıştırmış. Yani orada bir 5-6 tane gen var ve bu büyük bir alanı aslında kapsıyor kromozomda. Kromozom 10 üzerinde insanlarda iki kopya yapıyor. Öncelikle düşündük acaba bu genlerin bir yerine iki kopyası olması, yani bir şekilde dozunun artması mıdır hastalık diye. Ama çok çabuk bu hipotezi çürüttük çünkü farede bu hastalığın olma sebebi kopya sayısı değil. Farede tamamen farklı bir şekilde oluyor. Transpozon denilen bir varlık var. Şimdi burada transpozonu biraz açarak devam edebiliriz. Transpozonlar genel adıyla zıplayan genler. Kendi kopyalarını yapıp bir bölgeden diğerine zıplayabiliyorlar ve fare genomunda %40, insan genomunda da %50'ye yakın transpozon var. Yani aslında bizim DNA'mızdaki yarısı transpozonlardan ve bu kendi kendilerini kopyalayıp zıplamaya sebep olan zıplayan genlerden oluşuyor. Ve farede biz fark ettik ki bu zıplayan gen o gen bölgesine girip bir şekilde orayı bozuyor. Yani onun çok küçük bir şey olmasına rağmen oraya girmiş olması onu bozuyor. Ve insanda da kopya sayısı bozuyor. Nasıl olabilir? Birinde kopya sayısı var, diğerinde çok küçük bir farklılık var. Bu ikisi arasındaki paralellikler nedir diye anlamaya çalıştık.
Oluşuyor bu zıplayan genler ve hani vücudumuzdakinin %50'si dedik, bu çok büyük bir rakam.
Çok büyük. Daha büyük olan canlılar da var. Yani insanlarda %50 farklı canlılar var. Bu salamanderler var mesela. Onlar da %90'a kadar çıkabiliyor. Bitkilerde çok farklı olanlar var. Çok az olanlar da var. Mesela kuşlarda çok az var transpozon. Kuşların genomları daha böyle kompakt küçük yapıda. Bu transpozonlar aslında birebir genom boyutlarının büyümesi ve aslında açılması ile korele oluyorlar. Çünkü kendileri girdikçe kendilerini kopyalıyorlar ve boyut artıyor. Aynı zamanda girdikleri bölgelerde bir genin yanına girdilerse o geni kontrol edebiliyorlar. Onun ifadesini değiştirebiliyorlar. Atıyorum bu gen mesela göz hücresinde aktifleşmesi gereken bir gense oraya transpozon girdiğinde kas hücresinde aktifleşebilir. Yani bunları değiştiriyor. Yani aslında transpozonlar hoplaya zıplaya bir şekilde evrimi hızlandıran varlıklar. Yani evrimin bir numaralı sebeplerinden biri. Bunların hoplama zıplama mekanizmaları da iki türlü olabiliyor. Bir tanesi kes yapıştır yöntemiyle. Ya kendi kopyasını kesecek, başka bölgeye yapıştıracak. Bu şekilde sayısı artmıyor, sabit kalıyor. Kopyalayabiliyorsa, kopya yaptığı için bir kopyadan 100 kopyaya sebebiyet verebilir. O zaman daha hızlı yayılıyor. Tabii ki de daha başarılı olan transpozon aileleri var. İnsanlarda kopyala yapıştır olanlar daha başarılı. Ama mesela balıklarda kes yapıştır olanlar daha başarılı. Şimdi bunların tam olarak evrimsel boyutunu düşünecek olursanız balıklar suda yaşıyor, insanlar karada yaşıyor. Acaba bulunduğumuz ortama adaptasyon sürecinde evrimsel bir oluşum mudur gibi.
Tabii bu soruları ben hani işin içine doktoramda girdim ve okuya okuya aşırı merak etmeye başladım ve birebir aslında canlılığın, türlülüğün çeşitliliğini sağlayan şeyin transpozonlar olduğunu gördüm. Çünkü transpozon sayısı arttıkça farklılaşmaya başlıyorsunuz ve artık aynı canlı olmuyorsunuz ve yeni bir canlı türemiş oluyor ve evrimin bir numaralı ileri götüren metodu haline geliyor.
Peki bu transpozonlar, hani dediniz ya balıklarda kes yapıştır, insanlarda kopyala yapıştır şeklinde oluyor. Bu ellerdeki mutasyonun nedeni bu mu? Ve ne kadar görülme sıklığı var bu ellerdeki mutasyonun ve özellikle kimlerde görülüyor? Hani akraba evliliği denebilir, hani ya da başka bir nedeni var mı?
Tabii ki de akraba evliliği olasılığını arttırıyor çünkü bunlar aslında az görülen mutasyonlar. Çok toplumda yani popülasyonda oranı çok fazla değil. Ama genetik rahatsızlıkları toplam olarak aldığın zaman el morfolojisini etkileyen, işte parmak sayısını etkileyen, çeşitli parmak uzunluğunu, kalınlığını etkileyen tüm hastalıkları topladığınızda insanlarda görülen en büyük genetik rahatsızlıklar el gelişim üzerinde oluyor. Tabii bizim çalıştığımız bu dediğim işte yarık el ayak hastalığının tip 3 çok daha az oranda görülen bir hastalık. Ve insanlarda dediğim gibi o kopya sayısının artması üzerine ama farelerde bu transpozonla oluyor. Bizim farelerde bulduğumuz transpozon kopyala yapıştır transpozonlarındandı. Yani aslında fare genomunda birkaç kopyası daha var. Kendi kopyasını yapıp gitmiş o bölgeye girmiş ve parmak ve el gelişimini etkiliyor. Ve bizim bulduğumuz şey şu oldu aslında, hem insanda hem farede tamamen aynı hastalığı görmemizin sebebi bu bölgedeki gen ifadesinin değişmesi. Değişme sebebi de üç boyutlu genom yapısının birbiri üzerine katlanışının değişmesi. Şimdi iki kopya yaptığınızda bu katlanma değişiyor. Ya da araya transpozon soktuğunuzda yine değişiyor. O katlanma çok önemli bir şekilde hani origami gibi birbiri üzerine katlanıp muhteşem bir şekilde yapacak ki biz bir beş parmakla doğacağız. İşte o katlanma o mükemmel şekilde origami gibi yapılamadığı zaman bu kopya sayısından da olabilir insandaki rahatsızlıkta ya da transpozon yüzünden de olabilir faredeki rahatsızlıkta bozuluyor yapı. O bozulunca parmaklar gelişim esnasında çok küçük bir şey bile olsa gelişemiyor. Küçük kalıyor ve böylelikle işte yarık el dediğimiz sendrom oluşuyor. Biz bunu bulduk.
Bu arada sonrasında çalıştığınız daha farklı bir konu var. Alu transpozonu üzerinde çalıştınız ve insanlar üzerinde çalıştınız. Bu çok enteresan bir çalışma. Yanlış bağışıklık sistemiyle ilgili bir alarmın vermesine neden oluyor. Bunda neler yaptınız? Bu Alu transpozonu nedir? Aslında öncelikle oradan başlayalım isterseniz.
Tamam, oradan başlayalım. Şimdi alular aslında Primatlara, yani biz ve bizim çok yakın maymun akrabalarımıza, yani nedir? Gorilla, şempanze gibi akrabalarımıza özgü transpozonlar ve aslında sadece primatlarda bulunan bir şey ve o açıdan bile çok heyecan verici çünkü bize en yakın olan evrimsel boyut ve aslında düşünürseniz daha da ilerisi var. Sadece insanlarda bulunan alu transpozonları da var. Yani bizi biz yapan şeylerden biri belki de o alu transpozonları bile olabilir. Biz aslında alu çalışmak için çıkmadık yola. Biz bir RNA'ya bağlanan bir proteini çalışmak istiyorduk. Ve yine bu protein evrimsel olarak korunmuş bir protein ve bizim aklımızda tek bir soru vardı. Bu evrimsel süreçte niye korunmuş olabilir? Ve gittik, nelere bağlandığına baktık. Alu transpozonlarına bağlandığını bulduk. Ama çok daha özel bir şekilde bağlanıyor. Alu'nun kendisini tanımıyor. Alu'nun yine üç boyutlu şeklini tanıyor. Bu da aluların birbiri üzerine katlanıp çift sarmal yapısı yapması üzerinden oluşuyor. Ve bu birbiri üzerine katlanıp birbirine yapıştığı sürece aslında gen ifadesini için negatif bir etki oluşturuyor. Bizim bulduğumuz protein de gidip bu katlanmış yapıları açıyor ki hani bu şey gibi ütü yaparken kırışıklıkları açmak gibi bir şey. Ya da mesela çile alırdı annelerimiz yün örgü yapmak için. O çileyi bir açardık. Çileyi açıyor gibi düşünebiliriz bu protein. Onu açıyor. O açıldıktan sonra gen ifadesi düzgün bir şekilde yapılabiliyor. Ve aslında bu proteinin varlığı sayesinde belki de bu ve bunun gibi proteinlerin sayesinde insan genomunda %50'ye kadar transpozona tolere edebilir hale geliyoruz. Çünkü normalde hepsi birbirine girmiş olsa, hepsi birbirine yapışmış olsa %50'ye kadar transpozona çıkamazdık evrimsel süreçte. Ama bu gibi proteinler aslında onun etkisini baskılıyor ve uzun vadede evrimi hızlandırıyor ve çeşitliliği hızlandırıyor.
Tolere etmek demek ne oluyor yani?
Şimdi şöyle, bizim proteini sildiğimizde gördüğümüz bir şey var. Bu yapılar kalıyor ve uzun süre kalıyorlar. Ve bu yapılar çift sarmal halinde olduğu için aslında virüslere benziyorlar. RNA virüsleri bu çift sarmal RNA yapısını yapıyorlar ve hücreler hemen alarma geçiyor. Hücrelerin kendinden olan bağışıklık sistemi var ve bu hücreler yabancı molekülleri tanıma yöntemlerinden biri bu çift sarmal yapısını tanıması yöntemi. Bizim çalıştığımız protein hücrede olmadığı zaman bu şeyler biriktiği için hücrede, hücrenin kafası karışıyor. Sanki bir virüs girmiş gibi oluyor. Ve bu aslında tolere edemediğini gösteriyor. Yani hücrenin tolerasyonunu sağlayan şey bu çift sarmal yapıyı açmaya evrimleşmiş bir şey. Ve olmadığı an hücre direkt ben diyor virüs altındayım ve kendimi öldürmem lazım çünkü virüs girdi diyor.
Hücrenin kendi kendini öldürmesine neden oluyor. Hiçbir neden yokken aslında.
Yani aslında evet kendi ürettiği bir şey çünkü bizim genomumuzda var olan şeyler bu transpozonlar ve kendimizi biliyoruz. Bir de bununla ilgili yine başka bir enzim var ve bizim çalıştığımız protein bu enzimle birebir etkileşiyor ve birlikte bir kompleks içerisindeler. Ve bu enzimin görevi hücrede kendinden olanı işaretlemek ve bu sayede aslında hücre kendinin olan çift sarmal RNA'yı ya da dışarıdan virüsten gelen çift sarmal RNA'yı ayırt edebiliyor.
Ama bu bizim çalıştığımız protein ya da diğer enzim olmadığı zaman hücre kendi kendine bağışıklık gösterir ve aslında bunun literatürde ve tıpta da klinik olarak şeyleri var. Mesela multiple skleroz bir kendine bağışıklık hastalığı, yine lupus, kendi kendine bağışıklık, bunlar otoimmün de deniyor. Otoimmün rahatsızlıklar tamamen bunun üzerinden ilerliyor esasen. Çünkü hücrenin kafası karışıyor, kendisinden olan bir şeyi kendisinden değilmiş gibi düşünüp bir bağışıklık gösteriyor.
O zaman sizin bu bulduğunuz enzim ve protein biraz önce dediğiniz gibi otoimmün hastalıkların tedavisi için de yeni bir başlangıcın kapısı olmuş olabilir mi?
Bizim aslında bu alana girmeden önce de bununla ilgili fazla şeyler vardı. Ama bizim yaptığımız buluş bu proteinin aynı zamanda kendi RNA'mıza da tepki için önemli olduğunu gösterdi. Bunların aslında immünolojide özellikle viral enfeksiyonlarda çalışan proteinler olduğu daha önce çeşitli taramalarla falan bulunmuştu. Ama kimse ne yaptığını bilmiyordu bizim çalıştığımız bu proteini. Ondan sonra biz hani bunun hücrenin kendi ürettiği çift sarmal RNA'nın çözülmesi için önemli bir protein olduğunu gösterdiğimiz zaman inanılmaz ilgi gördük. Virologlardan özellikle çok ilgi gördük. Çünkü ilk kez dediler ki işte bu otoimmün rahatsızlıklarda hep bir önceden bir virüs girmiş olabilir. Mesela işte bu su çiçeğiyle ilgilendirilirdi mesela multiple skleroz yine. Su çiçeği rahatsızlığı geçirmiş ve o virüs vücudunda uzun kalmış kimselerde belki de bir otoimmün rahatsızlığa sebep olabiliyor diye. Ve bunun aslında çok ince bir denge olduğunu bulduk biz. Bu denge hücrenin kendi ürettiği ve dışarıdan gelen şeyin dengesini tutmak. Kendininkiyle dışarıdan geleni karıştırmaya başladığı an bağışıklık sisteminin de kafası karışıyor. O denge kaydığı anda otoimmün rahatsızlıklara sebebiyet verebiliyor ve bunların hepsi birbirine bağlantılı.
Yani sizin bulduğunuz bu gen bir anlamda da hücreye format atıyor. Yani kafası karışmış, herhangi bir kendinden olan şeyi yabancı gibi algılayıp savunma sistemi geliştirirken birdenbire siz bunun aslında kendisinden bir yapı olduğunu gösteriyorsunuz ve hücre ona göre bir karşılık veriyor, değil mi? Yani herhangi bir bağışıklık.
Evet, bizim çalıştığımız protein olmadığı zaman biz işte bu proteini hücreden çıkardık, azalttık, hücrede mutasyona uğrattık. Bu protein olmadığı zaman hücrenin kafası karışıyor. Protein varken her şey yolunda devam ediyor. Kendisininkini biliyor, dışarıdan geleni biliyor ama bu protein olmadığı zaman işte çökmeye başlıyor tüm sistem ve bir yerde de aslında bizim bu çalıştığımız protein, hani adını da tam olarak söylemek gerekirse DHX9, DHX9. Bu protein birkaç otoimmün rahatsızlıkta antijen olarak kanda bulunmuş ve insanlar ilk başta bunu anlamamışlar. Bu protein niye bu otoimmün rahatsızlığı olan insanların kan şeyinde, döngüsünde bulunuyor diye. Ve bizim hipotezimiz, tabii bunu daha henüz gösteremedik ama az önce konuştuğumuz gibi bu bağışıklık sistemi harekete geçtiği için hücreler ölüyor ya. O hücrelerle birlikte protein de kana yayılabiliyor. Ve bunları aslında bir şekilde Teşhis koymak için kullanıyorlar. Lupus hastalığında özellikle bu DHX9 dediğimiz geni lupus antijenlerinden biri olarak da geçiyor. Ve bunun uzun vadede tabii ki biz uygulanabilir alanlarına da geçmek istiyoruz. Özellikle fare deneyleri yaparaktan nasıl kendine hücreden olan bağışıklık ve dışarıdan gelen edinilmiş virüslere karşı edinilmiş bağışıklık sisteminin birbirine bağlantısı olabileceğini bu protein üzerinden fare genetik modelleri yaparak çalışmak istiyoruz.
Peki bu Alu transpozonunu her insanda var, değil mi?
Evet.
Peki bu her insanda olup da sadece bazı insanlarda böyle bir yanlış alarma neden olmasının nedeni ne?
Bu yine bunlara sensör proteinler de deniyor. Birkaç tane hücrede sensör protein var. Bizim çalıştığımız işte DHX9 ve onun arkadaşı enzim ADAR. ADAR ve DHX9 hücre çekirdeğinde ve ilk etki eden proteinler onlar. Hani onlar şeyin hiyerarşinin en tepesinde. Ama hücre çekirdeğinden sitoplazmaya çıktığında sitoplazmada da 3-5 protein var. Ve bu proteinlerin uyum ve denge içerisinde o bağışıklık sistemini harekete geçirmeden baskılama yapması gerekiyor Alu transpozonlarını. Bu arada Alu herkeste var dediniz. Şöyle de söyleyeyim, Alu herkeste bolca var. İnsan genomunda ortalama 1.1 milyon kopya Alu var. Yani 1 milyon kopyası olan bir transpozondan söz ediyoruz. Ve bununla da kalmıyor. Aslında her 20 canlı doğumdan birinde yeni bir Alu elementi ortaya çıkıyor. Yani şu an bir saniye içinde Türkiye'de 20 bebek doğmuştur herhalde. Bu 20 bebekten birinde yeni bir element var ve hiçbirimizde yok o. O kendisine özgü yeni bir şey. Bunlar hala devam ediyor. Yani kopyasını arttırmaya da devam ediyor ve çok aktif. Ve aynı zamanda nötral bir element. Yani nötral derken kısa vadede zararlarını ve dezavantajını görmediğimiz bir şey. O yüzden genomlar tolere edebiliyor. Ama tolere etme sebebi bu söz ettiğim işte çekirdekte bulunan bizim çalıştığımız proteinler ve sitoplazmada bulunan diğer proteinler. Ve bunların birbiri arasındaki harmoni bozulduğu an hücrenin kafası karışıyor. Yine bununla ilgili bir rahatsızlık var. İşte bu diğer çalıştığımız ADAR dediğim enzim. Onun mutasyonu da bir nöroinflamatörü bir rahatsızlığa sebep oluyor. Aicardi-Goutieres sindrom deniyor. Aicardi-Goutieres sindromu da 6 farklı mutasyonla oluşuyor. Bu tip 5 ADAR proteini mutasyonu. Ve bu rahatsızlık da şöyle oluyor. Nöronlarda aşırı bağışıklık tepkimesi veriyor ve nöronlar enflame oluyor. Ve bunun sebebi de aslında hücre kendisinin olan RNA'yı dışarıdan gelen virüs RNA'sı sanması. Yine başka bir genetik rahatsızlığa da sebebiyet veriyor. Bunların doğru çalışmaması, arasındaki balansın oluşmaması.
Bunun diğer çalıştığınız şey insan beynindeki hücrelerde Sanki kendi RNA'sını dışarıdan zannedip beyinde iltihaplanmaya neden oluyor.
Aynen, doğru.
Peki bu kimlerde özellikle oluyor? Yani hem bu ALU'nun böyle sürekli yanlış alarm vermesi ya da diğer protein yanlış alarm vermesi herkeste oluyor mu? Yoksa sadece belli kişilerde mi oluyor?
Genetik olarak olabilir. Tabii ki de bu eğer hani anne ve babada bulunan çekinik bir mutasyon üzerinden çocuğa homozigot şekilde aktarıldığı zaman genetik olarak çocukta görülebilir. Ya da gelişim esnasında işte gonad hücrelerinde yumurtalık ya da yumurta hücresi ya da sperm hücresinde sonradan oluşan mutasyonlarla çocukta görebilir. Anne ve babada mutasyon olmamasına rağmen. Üçüncü olarak da aslen yaşlandıkça olabilir. Ve transpozonlar ve yaşlılıkla ilgili çok ilginç yeni çalışmalar var. Biz bu alana henüz girmedik ama tabii ki de nöronlar üzerinden çalışacaksak özellikle fare modellerinde en büyük hayallerimden biri bu. Yaşlanma üzerine tolerasyonu nasıl azaldı? Çünkü şöyle buluyorlar, mesela işte bu nörodejeneratif hastalık yaşayan insanlardan alınan beyin örneklerinde, işte artık onlar vefat ettikten sonra postmortem alınan örneklerde bakıyorlar ki bu çift sarmal RNA inanılmaz miktarda artmış ve bunlar aslında transpozonlardan geliyor. Ve transpozonlar bir şekilde sanki zincirlerini koparıp patlamış gibi. Yani nöronlar aslında bölünmeyen hücreler. Yani biz doğduğumuzda nöronlarımız ne kadarsa o kadar. Hiçbir zaman yerine yenisi, yani çok çok az var yerine yenisi yapılan. Büyük oranda yenisi yapılmıyor ve hiç bölünmüyorlar diyebiliriz o yüzden. Bölünmedikleri için yaşadıkları sürece eskiyorlar. Yani aslında bir eskime sonucu olarak transpozonlar kopuyor ve transpozonların kopmasıyla belli başlı nörodejeneratif hastalıklara da sebep olabilirler ve yine bu bağışıklık sisteminin de harekete geçmesi ve otoimmünle de bağlantılı bir şeyler olabilir birçok nörodejeneratif hastalıkta.
Bu da çok ilginçmiş. Yani transpozonlar, özellikle Alu transpozonu hani bazen yanlış alarma neden oluyor ama aynı zamanda da yaşlandıkça da birbirleriyle bağlantıları koptuğu için vücuttaki iletişim ağı da kopuyor o zaman. Ona göre de farklı hastalıklar ortaya çıkıyor o zaman. Öyle diyebilir miyiz?
Aslında benim hipotezim şöyle o konuda. Yani yaşlanan hücrelerde bariyer kalkıyor ortadan. O bariyer ne? İşte o moleküler bariyer ne? Onu çözmemiz gerekiyor. Bu bariyer yine kendinden olanı ayırt edememe olabilir. İlk başta konuştuğumuz gibi alular üzerinden ya da diğer transpozon ailelerinden hani kes yapıştır, kopyala yapıştır türünden de olabilir. Onların tüm klaslarına, sınıflarına bakmamız gerekiyor. Ama şundan da olabilir. Nöronlar çok büyük hücreler. Onların çekirdekleri bir yerde duruyor. Oraya işte nöronun gövdesi deniyor. Bir de aksonu var, upuzun. Ve aslında nöronun işlevsel olması için bu gövdedeki RNA ve protein iletişimi Müthiş koordine ve kontrollü olması gerekiyor. Bu bariyerlerden biri bu RNA iletiminin yavaşlaması, sekteye uğraması falan olabilir ve bunlar aslında daha uzun süre olmamaları gereken yerde oluyorlarsa belki belli başlı bağışıklık sistemi şeylerini harekete geçiriyor olabilirler. İşte bu bariyerlerin neler olduğunu uzun vadede çözebilirsek belki. Çünkü transpozonlar için inhibitörler var. Aslında laboratuvarda kullandığımız transpozonların aktivitesini durdurabileceğimiz inhibitörler var. Ve düşünürseniz nörodejeneratif rahatsızlığa yatkınlığı olan, genetik altyapısından olan bir insana bunu versek mesela ilaç olarak atıyorum, onaylanırsa, transpozonları baskılayarak acaba bu insanın hiçbir zaman Alzheimer ya da ALS olmamasını sağlayabilir miyiz? Ve bunun tek bir şeyse, bir inhibitörse kullanmak transpozonlara karşı basit bir şey, yani yapılabilir. Belki klinik şeylerde uygulaması olacak çok yakında transpozonların üzerinden de.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Çok güzel bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.